Şimdi kocaman bir alkışla açılış konuşmasını yapmak üzere G P D Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alp Önder Özpamukçu'yu sahneye alıyoruz.
Sektörümüzün önemli temsilcisi olan federasyon ve derneklerin sayın başkanları, çok değerli bakanlık temsilcilerimiz, derneğimizin değerli üyeleri, gıda sektörünün çok kıymetli temsilcileri, sektörel çözüm ortaklarımız, genç girişimcilerimiz ve bizi hiç yalnız bırakmayan değerli basın mensupları. Gıda Perakendecileri Derneği olarak onuncusunu düzenlediğimiz Ortak Gelişim Kongresi'ne şeref verdiniz, hoş geldiniz. Bugün burada ülkemizin önemli değerlerinden olan perakendecilerinin, ulusal ve yerel marketlerinin, hızlı restoran, hızlı servis restoranlarının, kahve zincirlerinin, çözüm ortaklarımızın, üreticilerimizin, tedarikçilerimizin, ulusal ve yerel markalarımızın, Anadolu'da ve Trakya'da doğup kendini geliştirmek isteyen üreticilerimizin yaklaşık dokuz yüz temsilcisini onuncu kez bir araya getirmekten büyük onur duyuyoruz. Değerli misafirlerimiz, modern gıda perakendesinin temsilcisi konumundaki derneğimiz, kurulduğu iki bin on iki yılından bu yana sektörün topyekün gelişimi ve ekonomiye katkısını artırmak için faaliyetlerini sürdürüyor. Derneğimizin temsil ettiği perakendeciler kırk yedi binden fazla satış noktasında dört yüz altmış beş binden fazla çalışanıyla ülkemizin seksen bir ilinde günde yetmiş milyon insana ulaşarak tüketicimizin ihtiyaçlarını en kaliteli koşullarda karşılıyor. Derneğimizin çalışmalarındaki temel amaç, gıda arz ve güvenliğinin sürdürülebilir bir şekilde tesis edilerek ülkemizin toplumsal refahına ve ekonomik kalkınmasına olan katkının artırılmasıdır. Bu temel amacımız doğrultusunda G P D olarak ana çalışmalarımızı üç eksene oturtuyoruz. Gıda perakendeciliği sektörünün sunduğu sosyoekonomik katma değeri artırar, artırmak, dünyadaki yenilikçi uygulamaları ülkemize getirerek gıda perakendeciliğinin gelişimiyle tarım sektörünü ve üretimi geliştirmek, sektörün modernleşerek sürdürülebilir büyümesini sağlamak, böylece rekabetçiliğin ve istihdam kası kapasitesini artırmak. Bu temel amaçlar doğrultusunda üyelerimizin, sektörümüzün, paydaşlarımızın sorunlarını ve çözüm önerilerini, tüketici, tüketicilerimizin de çıkarlarını koruyarak en üst makamlara taşımaya gayret ediyoruz.
Dernek olarak sürdürdüğümüz tüm bu faaliyetlerle sektörümüzün sorunlarını ele almaya, gelişimin önünü açmaya, ekonomimize katkı sağlamaya çalışıyoruz. Değerli konuklar, sektörümüz halkımıza doğrudan ulaşan, onların en temel ihtiyacı olan beslenmelerine, mutfaklarına dokunan bir sektör. Gıda, yiyecek, içecek ve temel ihtiyaç maddeleri harcamaları, hane halkı tüketim harcamalarının yüzde ellisinden fazlasını oluşturuyor. Dolayısıyla işin içine gıda girince biz gıda perakendecileriyle üretici ve tedarikçilerimizin önemi de artıyor. Gıda perakendesini rakamlarla belirtirsek, iki bin yirmi üç yıl sonu itibariyle ülkemizdeki toplam gıda perakendesi pazarı cirosunun yüzde seksen artışla iki nokta seksen beş trilyon lira seviyesine ulaştığı değerlendirilmekte. Bunun için de modern yani organize kanalın büyüklüğü bir trilyon seviyesinde. Türkiye'de pandemi koşullarında evde tüketimin arttığı dönemde ve devamında günümüzde bu oranın halen yüzde otuz beş otuz yedi seviyesinde olduğunuza dikkatinizi çekmek istiyorum. Dünyada gelişmiş ülkelerde organize perakende payı yüzde doksanların üzerindeyken gelişmekte olan ülkelerde bu oran yüzde yetmişlerin üzerine çıkmıştır. Bizim de daha gidecek çok yolumuz var. Günümüzde perakende sektöründe en büyük pay yüz doksan bin mağaza ile geleneksel kanalda, geleneksel kanala manav, kasap, balıkçı kategorileri eklendiğinde bu sayı iki yüz otuz beş binlere çıkıyor. Bu rakamlar da gösteriyor ki organize perakende sektörü doygunluk noktasından çok uzakta. Türkiye'de organize perakende sektörünün gelişmesi ve büyümesi için önemli bir potansiyel ve ihtiyaç var. Bu gelişim ve büyümenin sağlanması da kuşkusuz Türkiye ekonomisinin lehine olacak. Bu katkıyı ve olumlu etkiyi farklı alt başlıklarda ele almaya çalışıyorum. Perakendenin dümeninde tüketicimiz duruyor. Dolayısıyla en önemli katkımız tüketicimize, müşterimize. Gıda temel bir ihtiyaç, ertelenecek bir durumu yok. Dolayısıyla her tüketicinin çok yakından takip ettiği, her gün alışverişini yaptığı bir konumdayız. Tüketicimizin ihtiyaçları ve talepleri hem biz perakendecileri hem de geriye dönük tüm tedarik zincirimizi şekillendiriyor. Ülkemizdeki organize perakendeciler farklı konseptleri ve yenilikçi hizmetleriyle tüketiciye her alanda daha fazla seçim özgürlüğü ve yoğun rekabet faydası sağlıyor. Yoğun rekabetin sonucu olarak tüketici tercihlerinde öne geçmek için sürekli bir verimlilik çalışması, fiyat avantajı sağlama yönünde geliştirmeler yapılıyor. Yeni ürün, hizmet sunumları için yarışıyoruz.
Bu yarış bize ürün tedarik eden üreticilerimizi geliştirip büyütürken müşterilerimizin ürünlere daha ucuza ulaşmasına imkan sağlıyor ve enflasyonu dizginleyen çok kritik bir rol üstleniyor. Bunun yanında özellikle son yıllarda tüketici alışkanlıklarına bakıldığında tüketicinin ürün çeşitliliği içerisinde kendisine en uygun olanı seçme imkanı tanıyan satış kanallarını tercih ettiğini görüyoruz. Tüketicinin beklentisi uygun fiyata, yüksek kalitedeki ürüne en hızlı ve kolay şekilde ulaşabilmek. <clears throat> Organize perakende, Türkiye'nin her noktasında aynı kalitedeki ürünü tüketiciyle buluşturuyor. Organize perakendenin büyümesi ve gelişmesi, tüketicinin bu taleplerini karşılama noktasında önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer katkımız üreticilerimize. Ülkemizin gelişiminin en önemli kaynağı üretimin sürdürülebilir bir şekilde büyümesidir. Bu büyümede perakendenin katkısı yadsınamaz. Yeni satış kanalları ve indirim marketleri gibi mağaza konseptlerinde tüketiciye mümkün olan her noktada ulaşmaya çalışan organize perakendeciler, değer zincirinde yer alan tedarikçiler ve üreticileri de büyüterek geliştiriyorlar. Türkiye'de son sekiz yıllık süreçte küçük, orta ve büyük ölçekteki gıda üreten işletme sayısı otuz dokuz binden elli dokuz bine çıkmış. Bu sayının artmasında organize perakende çok önemli bir etkendir. Bol çeşit avantajı tüketici için çeşit ve seçim hakkı doğururken, organize perakendenin lojistik kabiliyeti Türkiye'nin her bir noktasında ürünlerin tüketiciyle buluşmasını sağlıyor. İstenilen ürünü istenilen zaman ve kalitede tüketiciye ulaştırmak için üretici, tedarikçi ve perakendeci arasında kurulan bu değer zincirinin aksamadan çalışabilmesi son derece önemli. Bu değer zincirinin büyümesi ülkemizde üretim kapasitesinin de artmasını, daha çok yerli üretim malının tüketiciyle buluşmasını sağlayacak. Küçük üreticilerimize, çiftçilerimize katkılarımız da çok önemli. Ülkemizde birçok kooperatif var ancak başarılı olanların sayısı az. Kooperatiflerin güçlenmesi, üreticilerin gelişmesi, modern ve verimli tekniklerle planlı bir şekilde üretim yapar hale getirilmesi son derece büyük önem taşıyor. Perakendenin rolü ise buradan gelen ürünlerin tüketiciyle buluşturulması, pazarda yer alması ve rekabetçi hale gelmesiyle önem kazanıyor. Perakendecilerin çabalarıyla, işbirlikleriyle coğrafi işaret almış, markalaşmış ve hatta ihracat yapacak seviyeye gelmiş pek çok ürünümüz var. Bu örneklerin çoğalması yerli üreticilerimizin gelişmesi için de çok önem taşıyor.
Perakendenin üreticilere sağladığı katkının önemli göstergelerinden bir tanesi de kongremiz. on yıldır yanımızda olan, bizi de destekleyen, sektör sorunlarına burada birlikte çözüm aramak için vaktini ayırıp gelen, ülkemizin en büyük üreticilerinin gösterdiği özen, perakendecilerle üreticilerin her zaman aynı gemide olduğunun ve birbirlerini desteklediklerinin en önemli göstergesi. Buradan ülkemizin gelişim yolunu açan tüm üreticilerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Gelelim ülke ekonomisine olan katkılarımıza. Başta istihdam katkımızı belirtmek gerekir. Bizim en önemli kaynağımız çalışanlarımız. Organize perakende her yıl istihdama katkısını artırarak sürdürüyor. Organize gıda perakendesi oyuncuları toplamda dört yüz altmış beş binin üzerinde bir istihdam sağlarken ilk yarı yılda istihdam artışımız yüzde sekiz olarak gerçekleşti. Bugün tahminlere bakıldığında iki bin yirmi beş yılı sonunda modern perakendenin etkisiyle gıda perakendesinde neredeyse altmış bin kişilik bir istihdam artışı öngörülüyor. Güzem Hanım da açılış konuşmasında gayet net ifade etti. Ka-, önemli bir katkı sağlayan bu ekonomik ortamda perakendeciler olarak kendimizde hakikaten gurur duyuyoruz. Perakendecilerin kendi bünyesinde çalışanlarının yanı sıra ekosistem dahilindeki istihdamı da düşünürsek, üretim, lojistik, depolama, teknik operasyon işleri, bakım onarım gibi paydaşlarla beraber bu istihdama etkinin nasıl katlanarak çoğaldığını görebiliriz. Bu noktada şunu da belirtmek gerek. Gıda perakendesi, üzülerek söylüyorum ki çok fazla çalışılması tercih edilen bir sektör olmadı hala. Böyle bir algı var maalesef. Oysa ki modern perakende işletmelerde çalışanlar hem deneyim kazanıyorlar hem de e, bu deneyim kazanan çalışanlarımız bu algının ne kadar yanlış olduğunu da kendileri ifade ediyorlar. Gerek çalışma koşulları, gerekse kariyer olanakları birçok sektöre göre çok daha avantajlı. Buna rağmen bazı alanlarda personel bulmakta zorluk çeken, mevcut personelini kaybeden üyelerimiz var. Bu sıkıntıyı aşmak ve çözümler geliştirmek için de çabalarımız sürüyor. Bakanlığımızın da gündeminde olan esnek çalışma düzenlemesini bu sıkıntımıza çözüm üretecek bir model olarak görüyoruz. Hem çalışanların haklarının korunduğu hem de işletmelerin ihtiyacının karşılandığı bir modelin hayata geçmesi için bizler de tüm desteği vermeye hazırız. Organize perakendenin ekonomiye en büyük katkılarından birisi de kuşkusuz ekonominin kayıt altına alınması. yüzde yüz kayıt içi ve denetlenebilir olması sebebiyle perakende sektöründe vergi gelirlerinin tamamına yakınını söz konusu organize perakende işletmeciler karşılıyor. Ayrıca işbirliği içinde olunan üretim, tedarik ve lojistik gibi sektörler de organize perakende sayesinde kayıtlı ekonomiye dahil oluyor.
Tamamen kayıtlı işleyişin getirdiği alışverişlerden kaynaklı K D V ve Ö T V ile tamamı belli büyüklükte olan işletmeler tarafından ödenen, organize perakendeciler tarafından ödenen kurumlar vergisi düşünüldüğünde sektörün ülke gelirlerine doğrudan etkisi daha net ortaya çıkıyor. Her kasamız vergi dairelerinin tahsilat vezneleri gibi çalışıyor. Ve tabii ki enflasyonla mücadele, organize perakende enflasyonla mücadelede her zaman olumlu bir rol oynadı. Merkezi yönetim yapımız ve ulaşılan ölçek sayesinde tüketiciye kaliteli ürünleri en uygun fiyatla sunabilme becerisini, gerektiğinde maliyet artışlarını frenleyebilmesiyle enflasyonun kontrol altında alınmasında rolümüz çok kritik. Ancak bu mücadelede tüm paydaşların, tedarik zincirinde yer alanlar, ayrıca operasyonumuzda önemli roller olan tüm paydaşlarımızın elini taşın altına koyması gerekiyor. Ürün maliyeti yanı sıra artan operasyon maliyetlerimiz son tüketici fiyatlarını kontrol altına almamızda bizi zorlar hale geldi. Lojistik, işçilik, finansman maliyetindeki artışları tüketicimize yansıtmamaya çalışırken, bir yandan da güçlü rekabet ortamında pozisyonlarını korumaya çalışırken birçok perakendeci karlarından vazgeçerek çalışıyor. Değerli konuklarımız, rakamsal verilerin yanı sıra ekonomiye etkimizi gösteren diğer bir önemli gösterge, sektörün ekosistemini de geliştirmesiyle ilintili olan çarpan etkisi. Perakende sektörünün çarpan etkisi gıda perakendesinde bir nokta üç iken, perakendenin diğer kolları da dahil edildiğinde söz konusu etki iki civarında görünüyor. Perakendenin bir birim büyümesi genel ülke ekonomisine bir buçuk iki kat olarak yansıyor. Hal böyle olunca içinde bulunduğumuz perakende sektörünün ülke ekonomisi içinde ne kadar önemli bir konumda olduğunu da hep beraber görüyoruz. Modern perakendenin gelişmesi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kayıtlı ekonominin büyümesini, üretimin gelişmesini, kayıtlı istihdam olanaklarının artmasını sağlıyor. Bu da ülkemizin refahının artmasına katkı veriyor. Diğer yandan en önemli katkı da kaliteli, uygun fiyatlı, güvenilir ürüne sürekli ulaşma imkanı bulan müşterilerimiz oluyor. Bu önemli etkiyi bugün kongremizde perakendenin çoğaltan etkisi temasıyla işliyoruz. Perakende sadece kendisini değil, içinde bulunduğu ekosistemin gelişiminde lokomotif görevi görmekte. Ve bu etkiyi her kademede daha da artırarak çoğaltıyor. Yeni bir mağaza, bir kafe, bir restoran açıldığını düşünün. Beraberinde harekete geçen sektörleri, ulaşılan yeni tüketicileri, istihdam edilen çalışanları, bu satış noktasına ürün sağlayan üretici ve tedarikçileri, ürünleri getiren lojistik işletmesini, daha sayamadığımız birçok bileşeni, üreticiyi düşünün. Sadece bir mağaza açılışında çoğalarak büyüyen katkı binlerce mağazanın işleyişinde inanılmaz boyutlara varıyor. Perakendenin bu çoğaltan etkisini ülkemizin ekonomik gelişim yolculuğunda doğru konumlandırmamız son derece önemli.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında artık yeni bir gelişim hikayesi yazması gerektiğini düşünüyoruz. Enflasyonla mücadele önlemleri ve gelişim çalışmalarının yanı sıra artık kalkınma ekonomisi politikaları uygulamalıyız. Ülkemizin büyüme, gelir dağılımı, yaşam standardı ve refah düzeyini artırmayı hedefleyen gelişim stratejilerini oluşturmalıyız. Burada tarım ve hayvancılıktan üretime, lojistikten insan kaynağına kadar pek çok konuda perakende sektörünün sürdürdüğü çalışmalara ülke çapında bir yaklaşım gerektiğini düşünüyoruz. Sadece ekonomik büyümeye değil, aynı zamanda yoksulluk, işsizlik, eşitsizlik ve çevresel sorunlar gibi sosyal ve yapısal zorluklara, sektörün tüm paydaşlarındaki altyapı sorunlarına ve gelişim yollarına odaklanmalıyız. Ülkenin sıcak gündemindeki konuların kök nedenlerini iyi araştırmadan, esas soruna odaklanmadan, sadece yüzeysel önlemlerle sürdürülebilir bir çözüme ulaşamayız. Örneğin bazı temel ürünlerde çok sık yapılan bir karşılaştırma var. Tarladan çıktığı ham fiyatı ile market reyonundaki rakam karşılaştırılıp aradaki fark doğrudan marketin kârıymış gibi ifade edilerek bir algı oyunu oynanıyor. Bu arada oluşan maliyetleri görmezden gelmek ve market reyonundaki satış fiyatına göre yorum yapmak da son derece yanlış. Sanki bu ürünlerin bahsedilen fiyatları sadece marketlerde yüksekken çarşı pazarda tarla fiyatına satılıyormuş, pazar fiyatları benzer değilmiş gibi bir algı oluşturulmakta. Bu ürün tarladan toplanıp market rafına gelene kadar yaptığı yolculuk ve burada üzerine eklenen katma değerler göz ardı ediliyor. Çok çarpıcı bir örnek. Ülkemizde gıda firesi kırk üç milyar dolar seviyesinde. Bunun on beş milyar dolarlık kısmı meyve sebzeden oluşuyor. Fire, e, meyve sebze de tarladan rafa girerken fire, işçilik ve nakliyenin çok yüksek ağırlığı sebebiyle bu fiyatların her satış noktasında tarladan çok farklı şekilde oluştuğu görmezden geliniyor. Sebze meyve ürünlerinde modern kanaldaki satış noktalarının büyük çoğunluğu kar etmeden veya cüzi karlarla bu operasyonu yürütüyor. Bu ürünlerdeki toplam pazar payımız yüzde onu geçmiyor. Açık pazarlar ve ev dışı tüketim bu ürünlerde pazarın en büyük kısmı. Bu algı yanıltmaları gerçek sorunumuz olan maliyet artışı sorununa odaklanmanın önüne geçerek bu alandaki vermemiz gereken mücadeleyi zayıflatıyor ve sorunun büyümesine sebep oluyor. Bu konuda organize perakendenin çok güçlü olduğu ve benzer nüfusa sahip olduğumuz Almanya, İngiltere örnekleri ve oradaki gıda kayıplarına baktığımızda Almanya ve İngiltere'de ortalama sekiz dokuz milyon ton gıda kaybı yirmi milyar dolar seviyelerinde. Aynı nüfus, yaklaşık nüfus sayılarıyla biz on sekiz milyon ton gıda kaybı yaşıyoruz, kırk üç milyar dolar. Cari açığımız kırk milyar dolara çıktığı zaman biz hastalanıyoruz. Burada çok büyük bir verimsizliğimiz var.
Bu organize perakendenin gelişmesi, ülkemizde daha da ilerlemesi, rekabet ve verimliliğine ne kadar ihtiyacımız olduğunu tekrar tekrar bize gösteriyor. Tarım ve hayvancılık alanında verimlilik sağlanması yine hepimize fayda sağlayacak bir konu. Enflasyonla mücadele ve fiyat istikrarı her zaman söylediğimiz gibi zincirin son halkası olan gıda perakendecilerinin değil, tedarik zincirinde yer alan bütün oyuncuların topyekün mücadelesini gerektiriyor. Üretimin desteklendiği, temel ürünlerde ve tarım ürünlerinde doğru planlamanın yapıldığı ve uygulandığı, tedarik zincirindeki tüm paydaşların belirli bir plan çerçevesinde işlerini yürüttüğü bir ortamda fiyat dalgalanmalarının en aza ineceğini düşünüyoruz. Değerli misafirlerimiz, başta da bahsettiğim gibi bu yıl kongremizin temasını perakendenin çoğaltan etkisi olarak belirledik. Günün akışını da bu etkiyi farklı alanlarda nasıl gördüğümüze dair örneklerle oluşturmaya çalıştık. Bugün sizlere hem ülke ve sektör gündemine dair konuları hem de sektörün daha sıcak konuları olan tüketim alışkanlıklarının değişimi, sürdürülebilirlik, tedarik zinciri yönetimi, insan kaynağı sorunları, üretimde yeni işbirlikleri gibi konuları işleyeceğimiz bir içerik sunacağız. Kongremizde değerli konuşmacılarımız temamız ve gündemimiz çerçevesinde farklı konulara değinecekler. Bizlerle görüşlerini paylaşacak olan tüm konuşmacılarımıza şimdiden içtenlikle teşekkür ediyorum. Bugün Ortak Gelişim Kongresi'nin onuncu yılını kutluyoruz. Kongremizin doğuşunda ve bugünlere gelmesinde büyük emekleri olan ülkemizin en önemli perakendecileriyle üretici ve tedarikçilerini, aralarındaki güçlü rekabeti bir kenara bırakıp sektör faydası için aynı sahnede buluşturmayı başaran, aynı zamanda derneğimizin başarılı çalışmalarına liderlik etmiş çok değerli önceki dönem başkanlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Bu önemli kongrenin gerçekleşmesinde çok özel bir dayanışma örneği göstermiş olan, başta platin sponsorlarımız olmak üzere tüm sponsorlarımıza, G P D Yönetim Kurulu üyelerimize, Kongre Komitesi Başkan ve üyelerine, Genel Sekreteryamıza, organizasyonu gerçekleştiren Alkaş Danışmanlığa, bugün burada olan ve canlı yayınımızı izleyen tüm paydaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize verimli bir kongre günü geçirmenizi diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Alp Bey, sizi biraz daha sahnede tutacağız. Ee, benle beraber bir iki dakika daha sahnede kalmanızı rica ediyorum. Aslında az önce Alp Bey de bahsetti. Ee, onuncu yıl tabii bu sene. onuncu yıl olduğu için de izninizle on yılda e, G P D'de emeği geçen eski başkanlara da bugünün anısına ufak bir teşekkürümüz olacak. Bugün aramızda olmayan Sayın Mehmet Nane ve Sayın Mustafa Songör'e de çok teşekkür ediyoruz. Ve aramızda olan Sayın Nihat Özdemir ve Sayın Galip Aykaç'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Plaketler alabilirim.
Bu değil, bu değil. Alp Bey, şunları da size vereyim.
Evet. Önce bunları mı verelim?
Galip Bey, evet lütfen.
Bunu önce Galip Bey'le başlayalım.
Sizlerle tekrar bir arada olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hem derneğimizin kurucu e, üyelerinden hem fikir babalığı ve önderliği yapanlardan birisi olarak e, bugüne kadarki derneğimizin yaptığı çalışmalar çok değerliydi. Bugünden sonra da bunlara değer katılarak devam edileceğine inanıyorum. Bizlere burada bu onuru veren değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kongre günü sizlere diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Tebrikler galiba. Teşekkür ederim. Ben de bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen bütün paydaşlara öncelikle teşekkür ediyorum. Tüm hazırına da teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evet, e, sunucu arkadaş çok kısa konuşun dedi. Biz de o sınırı aşmayalım. Dolayısıyla biraz da korkarak konuşuyorum ama olsun, yine de küçük bir şeyler söyleyeyim istiyorum.
Estağfurullah, sizin süre sınırınız yok şu an. Lütfen buyurun, eski kurucu olarak.
Yani süreyi aşmama adına söyledim bunu. Ee, evet, e, G P D gerçekten kurulduğu günden bu yana çok güzel işlere imza attı. Ee, iyi çalışmalar yaptı. Sektöre inanılmaz kazanımlar kazandırdı. Ee, dernekçilik zor bir iş. Hakikaten zor bir iş. Gönül işi, sevda işi, aşk işi. Ee, çoluğunuzun, çocuğunuzun zamanından, arkadaşınızın zamanından, eşinizin zamanından buraya harcarsınız. Ee, kar demeden, kış demeden, sabah akşam, bütün yönetim kurulu arkadaşlarım bilirler, sabah toplantıları sabah yedide. Ee, simit peyniri hiç eksik olmazdı. O günleri hiç unutmuyoruz tabii ki. Ben bu meyanda, e, bu sürede burada hizmet vermiş ama bugün burada olmayan ki başkanım ve sunucu arkadaş da bahsetti. Burada olmayan, hatta bu dünyada olmayan, ahirete göç etmiş, burada emek vermiş arkadaşlarımız var. Ben buradan onları da yad ediyorum, saygıyla selamlıyorum. Onlara da bir alkış rica ediyorum o geçmiştekilere lütfen.
Ve tabii bugünkü yönetime geliyorum. Gerçekten emekleri çok fazla, bakıyorum. Kurulduğu günden bu yana e, bizler yarı yolda ayrılmışız ama hala devam eden arkadaşlarım var. Gönülden onları tebrik ediyorum. Başkan, başkan yardımcıları, yönetim kurulu üyeleri ve üyelerimiz gerçekten takdire şayan işler yapıyorlar. Huzurlarınızda onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki unutulmak kötü bir şey. Bizi de unutmadığınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve selamlıyorum efendim.
Nihat Bey, şunu da ben şöyle size takdim edeyim, Alp Bey'e takdim etmeniz için. <laughs> Evet, onu da size. <laughs> Alp Bey size de var. Tebrik ederim, çok sağ olun. Çok teşekkürler, buyurun lütfen.